Herkese merhaba arkadaşlar. Bim mağazalarına yirmi altı Ekim iki bin yirmi birde neler geliyor? Hep birlikte teker teker resmi katalogdan inceleyelim. Efsane markasından Baldo Pirinç gelecek, beş kilogramlık elli altı elli altı doksana alabilirsiniz. yirmi altı Ekim Bim kataloğu içinde T K V markalı süzme çiçek balı sekiz yüz elli gram, bu da kırk iki doksan Türkiye Kalkınma Vakfı ürünüymüş. Hünnap'tan keçi boynuzu özü, bunu eczanelerde veya aktarlarda filan da görüyorsunuz. Bim mağazalarına da geliyormuş. altı yüz kırk gramlık yirmi dört doksan ahşap kaşığıyla birlikte yanında. Yeni Gün markasından organik reçel çeşitleri var. İster vişne reçeli ister kayısı reçeli, küçük kavanozlarında on altı doksana da bunların tanesini alabilirsiniz. Devam ettiğimizde Tat markasından organik domates salçası var. beş yüz gramlık, bu da yine yarım kilosu on dört doksan, organik olduğu için biraz daha fiyatı yüksek gibi. Alvita markasından organik ürünler var. Mesela pirinç yarım kilosu sekiz elli. Alvita organik yeşil mercimek yarım kilosu yine sekiz elli. Bir de kırmızı mercimek var. Onun da yine yarım kilosu sekiz elli. Son olarak nohutun da yarım kilosu sekiz elli Alvita organik bakliyatlardan. Alvita organik bir de fiyonk makarna ya da pilavlık bulgur var. Yarım kilogram her biri, hangisini isterseniz dört doksana alabilirsiniz. Videomuza, yayınımıza yeni gelenlere hoş geldiniz diyelim. Oradan buradan kanalındasınız. Resmi kataloglardan gerçek ürünlerin adresindesiniz. Beğen butonuna basıp abone olarak bize destek olabilirsiniz ücretsiz. Tat Bakliyat Superfoods. Bunlarda da keten tohumu, chia tohumu, börülce var, kinao tohumu var. beş yüz gram ve iki yüz elli gram arası değişiyor. sekiz kırk her birinin tane fiyatı. Patiswiss Vegan kakaolu fındık kreması. İlginç ürünler var yine yirmi altı Ekim Salı kataloğunda üç yüz otuz gramlık on yedi doksan. Değerli izleyicilerimiz, Bella Natura glutensiz unlar. Bir de yirmi altı Ekim Bim kataloğunda glutensiz gıdalar yer alıyor. Bim mağazalarını bundan dolayı, e, tebrik ediyorum. Çünkü yorumlarda yazıyordu. Çölyak hastası takipçilerimiz de var. Glutenli gıdalar biliyorsunuz onları çok kötü yapıyor. dokuz doksan arkadaşlar glutensiz unlar. Bemtat'tan organik un. Bu da arkadaşlar organik buğdaydan üretilmiş. bir kilosu sekiz doksan. Tat üçlü set ketçap var, mayonez var, hardal var. Bunların da üçlü paket fiyatı on dört doksan. Bim indirimleri ve kampanyaları dahilinde Tat bahçe salatalık turşusu bir kilosu dokuz doksan. Gerçekten salatalık turşusunu çok seviyorum. Özellikle bu Covid mevzusundan sonra daha da böyle sirkeli, sarımsaklı böyle turşu şeylerini tüketmeye gayret ediyorum. Tat bahçe mısır konservesi dört yüz gram altı doksan tane tane.
Patiswiss organik yulaf ezmesi üç yüz elli gramlık ambalajında dokuz doksana, bunu da yine alabilirsiniz. Marmara, Marmara Birlik'ten siyah zeytin sekiz yüz gramlık o tenekesinde yirmi üç doksan, bu da koruyucu içermiyormuş. Kerem labne peyniri üçlü her biri yüz seksen gramlık ambalajında on dokuz doksana da bunu alabilirsiniz. Sek markasından rulo kaymak yüz elli gramlık, bunun da fiyatı değerli arkadaşlar on iki elli. Bakalım başka neler var. Sek'ten tam yağlı olgunlaştırılmış beyaz peynir. Bu mevzu şu, olgunlaştırılmış dediği altı ay dinlendirilmiş, bekletilmiş yani. Yarım kilosu yirmi dokuz doksan. Peyniri de öyle taze çok, e, yenmiyor ya. Ekici yöresel peynirler var. Dil peyniri, örgü peyniri, çeçil peyniri dört doksan, yetmiş beş gramlık herhalde. Bunlar bayağı böyle bir küçük herhalde, bir öğünlük, iki öğünlük filan. Siz hangisini seviyorsunuz? Yorumlara yazarsanız seviniriz. Devam edelim. Yemeli markasından sepet peyniri iki yüz elli gram on altı elli. Yemeli markasından Mihaliç peyniri, namı diğer kelle peyniri oluyor herhalde, iki yüz elli gram, bu da yine on altı elli. Bir de İzmir tulum peyniri var. Domatesli, salatalıklı filan, bu da çok güzel gidiyor. on altı ellide iki yüz elli gram bunun fiyatı. Derya markasından ton balığı var. Bütün dilim iki tane yüz elli gramlık tenekesinde on dokuz doksan. Bakıyoruz Erpiliç'ten piliç parmak köfte beş yüz gramlık on iki doksan, kuru yolun ve elle kesim var Erpiliç'te. Lezzethane dondurulmuş pizza tepsi börek dört yüz gramı dört yüz gramlık arkadaşlar dokuz doksan. Ekmecik markasından dondurulmuş simit. dört tane simit var içerisinde, altı sekiz dakika arası hazır. Bu da, e, çıtır çıtır oluyormuş. yedi elli dört tane simitin fiyatı. Sahan dondurulmuş içli köfte, e, Antep'ten sofralarınıza diyor. beş tane var içerisinde, yirmi dört doksan, soya kıyması içermez diye de özellikle yazmışlar kutunun üzerine. Lezita piliç kasap sucuk dört yüz gram on iki doksan, piliç olduğu için biraz daha hesaplı. Danet dana kangal sucuk da var üç yüz gramı. Bunun da arkadaşlar yirmi bir doksan, fermente bir sucukmuş. Biliyorsunuz bazısı ısıl işlem görmüş oluyor. Pronot glutensiz kakaolu mini kek sekiz elli demiştik. Glutensiz gıdalar dikkat çekiyor BİM yirmi altı Ekim kataloğunda. Pronot glutensiz bebek bisküvisi de var. yüz seksen gram, bebekleri de unutmamış. dokuz doksan. Bebeklerde de oluyor mu çölyak hastalığı? Pronot glutensiz kurabiye seksen beş gramlık beş doksan, yine glutensiz tereyağlı bisküvi de var. Şar marka on dört doksan yüz altmış beş gramlık. Tada glutensiz bademli kayısılı kurabiye dokuz doksan yüz on gramlık ambalajı. Ada glutensiz susamlı çubuk kraker yüz beş gramı dokuz doksan. Patiswiss şeker ilavesiz kakaolu fındık kreması on yedi doksana da yine bunu alabilirsiniz. Yeni gelenlere hoş geldiniz dedikten sonra beğen butonuna basıverin diye de bir hatırlatalım. Olur mu? Amasya Et yemeklik pastırma iki yüz gram yirmi bir elli.
C P Piliç'ten kaplamalı piliç küps iki yüz yirmi beş gram dokuz doksan, böyle küp şeklinde herhalde doğranmış hazır şekilde. Banvit tütsülenmiş piliç mini jumbo sosis. E, vallahi söylerken bile bayağı bir uzun, dokuz doksan üç yüz gramlık ambalajı. Danet'ten hindi baton salam iki yüz elli gram altı doksana alabilirsiniz. Bim kampanyaları dahilinde resmi katalogdan ürünler Namet hindi füme iki yüz gram on bir doksan. Pınar'dan dondurulmuş kroket iki yüz elli gramlık, bunun da fiyatı dokuz doksan. Videomuzu beğendiğiniz için çok teşekkürler. Beğenen elleriniz dert görmesin. Kendinize çok iyi bakın. Resmi kataloglardan gerçek ürünlerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.